Tedavileri için Türkiye'nin kucak açtığı Gazze'liler Ramazan ayına huzurlu bir ortamda ulaşmanın memnuniyeti ve ülkelerinden uzak olmanın hüznünü bir arada yaşıyor. Onlardan biri de Najjar. Kızının tedavisi için Türkiye'de bulunan Najjar, Gazze'de kaybettiği yakınları ve geride kalanların üzüntüsüyle günlerini dua ederek geçiriyor.
Tedavi için Türkiye'ye getirilen Gazze'liler Ramazan ayını ülkelerinden uzak karşıladı. Gazze'de bıraktıkları yakınlarıyla aynı sofrada iftar yapamadıkları için buruklar. Onlardan biri de yirmi yedi yaşındaki Gadir Al-Naccar. Bir buçuk yaşındaki kanser hastası kızı Yusra'nın tedavisi için üç ay önce Türkiye'ye geldi. Kızının tedavisine devam ediliyor. İsrail evlerini bombaladı. Najjar ailesi İsrail'in saldırılarında birçok akrabasını ve komşusunu kaybetti.
يعني نشعر بالخوف،
Çok korktuk, o yüzden hemen evden çıktık, başka yere gittik kendimizi korumak için ama gittiğimiz her yer güvensizdi çünkü her yer bombalanıyordu.
لم يكن هناك أمان في أي مكان.
Naccar'ın aklından bebek ve çocuk cesedi görüntüleri hiç çıkmıyor. Yaşadıklarını anlatmaya ağzından dökülen iki kelime yetiyor.
مأساوي
Çok zor, çok.
Gazze Ramazan ayına ölüm ve açlıkla girdi. Gazzeliler İsrail'in soykırımına varan saldırılar yüzünden zor günler geçiriyor. Tedavi için getirilen Gazzelilerse Ramazan'da Türkiye'de bulunarak o manevi havayı tatmaktan memnun. Ancak içleri geride kalan akrabaları ve tüm Gazzeliler için yanıyor.
يعني تقريبا قضيته كله عياط وأضل أدعي
Sadece ağladım, dua ettim. İnşallah gelecek günlerimiz daha iyi olur.
وربنا إن شاء الله يجيب اللي في خير.
Najjar her Ramazan'da Gazze'de çocuklarının odasını süslerdi. Bu Ramazan'da da geleneğini değiştirmedi. Çocuklarını yine mutlu etti. Ancak aklı sevdikleriyle geçirdiği eski Ramazanlardaydı.
صلاة تراويح، الكل يذهب للمسجد،
Teravih namazından sonra aileler bir araya gelirdi. Ziyaretler başlardı, çocuklar oyun oynardı. Yani hayat gerçekten güzeldi, mükemmeldi. Özel yemekler yapardım ellerimle. Yine evimde tekrar yemek yapmak istiyorum. Eski güzel günlerdeki gibi.
استقبالا لرمضان.
Vatan hasretini iftar için hazırladığı yöresel yemekleri yaparak bir nebze olsun gidermeye çalışıyor. Kur'an-ı Kerim okuyor, ülkesine dua ediyor.
الاحتلال الصهيوني يعني اللي حرمنا من كل شيء، يمكن مش بس اليوم، طول عمرنا محرومين من كل شيء منهم، لكن نتمنى إن شاء الله ربنا يكتب الخير لأهل غزة ويكتب لهم الأجر والصمود.
Benim temennim bu savaşın durması. Zulmü görünce ağlıyorum, dayanamıyorum. Elimden gelen tek şey dua etmek. İnşallah savaş biter.
أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين.